Merhaba, hoş geldin. Bir hikaye bir şarkı molasındasın. Seninle paylaşacağım şarkıyı psikiyatristime yazdım. Bir gün oğlanları kursa bırakmıştım ve kafede oturuyordum, kahve içiyordum. Hayatta ne kadar çok yol kat ettiğim, ne kadar derin bir dipten yukarı tırmandığım geldi aklıma ve derin bir şükürle doldum. Ve güzel bir şeyler yaşadığım zaman, bir şey başardığım zaman aklıma gelen kişi geldi. Yine aklıma. Psikiyatristim. Evet, o beni kurtarmamıştı. Çünkü beni kimse kurtaramazdı. Ama o beni daha dibe gitmekten korumuştu. Beni köşeye sıkıştığımda, zihnimde sıkıştığım zaman beni gerçeğe çekmişti. Bana bir düşünce eğitimi vermişti ve aslında bana bu düşünce eğitimini daha güzel verebilmem için belki de kendi bile farkında değildi. Bana güzel bir yol göstermişti. Belki bunu söylerken kendi bile böyle bir etkisinin olacağını düşünmemişti. Bana demişti ki sesli kitaplar dinle Güngör demişti. Gözlerin zayıf, kitap okuyamayabilirsin ama sesli kitaplar dinle demişti. İşte ve o sesli kitaplardan ben birçok şey öğrendim. Ve bu yolu almamda bana çok faydası oldu. Evet, dediğim gibi belki o bile bu kadarını tahmin etmiyordu. Psikiyatristime sesli bir mesaj attım ve ona teşekkür ettim. Şu anki başardığım bu hayat yolunda, yani şu anki kat edebildiğim yolda onun çok büyük bir katkısının olduğunu söyledim. O da bana akşam mesaj atmış sesli olarak. Demiş ki Güngör, sen bir potansiyele sahiptin. Ben ancak onu gerçekleştirmene vesile olmuşumdur. Bazen insanları gözümüzde büyütürüz. Ben senin anlattığın kadar olduğumu düşünmüyorum gibi bir şey demiş. Mütevazi bir tavırla. Ben de dedim ki kendi kendime o zaman, ben derdimi tam anlatamamışım. <laughs> Ve ona bir şarkı yazdım. Aynı akşam gönderdim ona. O da bana mesaj atmış. Teşekkür ederim Güngör. Sağ ol demiş. İşte bu şarkının da yazılış hikayesi bu. Zaten şarkıyı dinlediğin zaman bir mişgibilik yok, bir övme yok. Gerçek var. Evet, bu yolu giden bendim ama yönü gösteren sendin diyorum.
Güçlü olup ayağa kalkan bendim. Ama cesareti veren sendin. Çaresiz bir çocuktum. Doğru bildiğim yanlışlarda debelenir dururdum diyorum. Ben obsesif kompulsif bozuklukla uğraşıyordum. Bir sürü yanlış mücadele verdiğim senem geçti. Debelenip durdum. İşte onu anlatıyorum. Özümü nasıl bulacağımı öğrendim diyorum. Çünkü kimse sana özünü nasıl bulacağını öğretemez. Öğrendim ama bunu öğrenene kadar daha dibe gitmekten korudu beni psikiyatristim. Doğru bir düşünce eğitimiyle, algı eğitimiyle. Evet, işte bu şarkıyı paylaşacağım seninle. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın diyoruz ya. Yolda olursan iyi insanlarla karşılaşırsın. Hayatın içinde olursan iyi insanlarla karşılaşırsın. Bunu daima hatırla. Yani kimse seni kurtaramaz. Ama insanın insan üzerindeki etkisini de hiçbir zaman hafife alma demiştim sana. Bu sana ışık olacak insan bir psikolog olabilir, bir psikiyatrist olabilir, bir dost olabilir, bir akraba olabilir, bir ebeveyn olabilir. Ama her şeyin olabilmesi için sen yolda olman gerekiyor. Kendi kurtarıcının sen olduğunu anlaman için çaba sarf etmen gerekiyor. Doğru bir çaba ama istikrarlı doğru bir çaba. Görüşmek üzere. Şarkıyı dinle bakalım.
Köşeye sıkışmış bir çocuktum. Çaresizliğin en dibinde. Çıkar yol arar dururdum. Doğru bildiğim yanlışlar içinde. Ne yapacağını bilmeyen bir çocuktum. Karmaşa ve yalnızlığın içinde. Yanlışlarda debelenir dururdum. Kendi küçük dünyam içinde. Gerçeği aydınlatan ışık oldun bana. Doğru yolu ve çabayı gösterdin. Sayende dönüştüm bu koca adama. Özümün nasıl bulacağımı öğrendim.
Evet, o yolu giden bendim ama yönü gösteren sen. Güçlü olup ayağa kalkan bendim ama cesareti veren sen. Evet, o yolu giden bendim ama yönü gösteren sen. Güçlü olup ayağa kalkan bendim ama cesareti veren sen. Evet, o yolu giden bendim ama yönü gösteren sen. Güçlü olup ayağa kalkan bendim ama cesareti veren sen. Evet, o yolu giden bendim ama yönü gösteren sen. Güçlü olup ayağa kalkan bendim ama cesareti veren sen.